Sevgili YouTube, değerli oyun severler, The Last of Us Part iki serüvenimiz kaldığı yerden devam ediyor. Aa, yine autosave. Şunları toplayıp da başlatmam gerekiyor ya. Ne aldık ne almadık şimdi, ne hatırlayayım ben. Ne zaman aldık? İyi bari çekmece varmış burada. Açtık mı dün hatırlamıyorum ki. Aa, yap şundan acı. Aa. Ne? Ne? Hmm, hmm. Yap ya. Al acı. Yok, dolu bant. Bant kullanmamışız. Okidoki. İyi madem, hadi araştıralım. Biraz aceleye mi getirmiştim dün? Oh, oh, oh. Sakin. Evet abi, şu binayın, binayın, binanın tepesine çıkacağız. Canımızı şey ettirelim. Boom. Bu ne? Bizdekinden farklı mı bu? Bizdeki aa, daha dayanıklı gibi duruyor. Evet. Bu ne? Ee, hmm. Şunu süper. Binanın içinden çıkmaz abi bu. Nereden çıkacak? Kat kat kaç kaç bölüm sürer? Oradan çıkması imkansız. Tamam, buraya baktık. Ee, alt kat. Yok, ipucu lazım değil hacı. <clears throat> Alt kata inmiyor mu? Ha, alt kata, alt kattan çıktık da buranın, yani şuradan çıktık. Dolayısıyla şöyle yapalım. Buradan düşsek ölür. Ee, şuralara falan demek ki gitmiyor ya, ne diyeyim. Sadece yukarı çıkıyor. Aynen, alt kat yok. Çık bakalım. Dönme dolap. Aa, ipucu yok.
Yukarıya merdiven. Arbalet. Arbalet oku. Bu temizlediğimiz lavuklar. Evet, buraya ilk defa çıkıyoruz. Bu adamın bir şey bırakmamış olması. <clears throat> Ne yapalım, araştırmayalım mı abi? İpucu ipucu. Tamam. Evet. Aynen, merdivenden çıkmışız gibi. Buradan devam ediyor. Burada da bir herif. Nasıl vurduk da öldü bu bilmiyorum. Bayağı ortada duruyor çünkü. Öyle bir açı modeli yok. Hı? Ha, aşağıdaki adamlar. Bu merdiven buraya. Şuradan karşıya zıplayacağız. Ya da buradan çıkabiliriz. Tamam. Doldur. Um, shotgun, tüfek. Yani sessizlik gerekirse... Hop. Bir de mi o? Neyse, devam.
Peki. Kimse gelmesin diyor.
Pekala. Şimdi nereye? Bekle biliyorum. Yukarı.
<laughs>
Evet.
Evet dedi. O zaman yukarı. Multivitamin. Kaç oldu? Ee, on yedi mi? Be.
Bu bir asansör mü?
Ah, tahmin ettiğim gibi asansör çalışıyormuş ya. Süper.
Hey, şu kapıyı indir.
İndireceğiz lan, dur. Düdük. Tipe bak. Ne bu saç böyle? Özenti.
Lanet olsun.
Bir tavsiye verebilir miyim?
Aman tanrım.
Yalnızca korkunun iyi yanlarını düşün.
İyi yanlarım.
Evet, yani daha hızlı koşarsın, daha iyi odaklanırsın.
Ah siktir.
Acıyı o kadar hissetmezsin.
Öyle mi dersin?
Her kötü his, avuçlarının terlemesi, kalbinin çarpması, daha güçlü olduğunun işaretleridir.
Uuu. Bakamıyor.
Yani korktuğunda vücudunun bir sonraki adıma nasıl hazırlandığını düşünmelisin. Sadece zayıfken gerçek gücümüzü bulabiliriz.
Peki. Sanırım vardık şipşak. Tamam tamam hadi. Kıllatma. Ama yükseklik korkusu gerçek.
Elçinin öğretisi mi?
Evet.
Hı. Elektriğe ve eski dünyanın günahkar şeylerine karşısınız sanıyordum.
Bazı istisnalar var. Özellikle askerlere.
Yolunu bulmuşsun.
Hı hı. Aynen. Not mu? Kim bilir böyle duvarda kaç not kaçırdım. Ee, herkes bildiril... Bil, herkese bildirilsin. Ateşkes sona erdi. Gruplarımızdan birini pusuya düşürdüler. Gücümüzü göstermeliyiz. En güçlü askerlerinden birkaçını toplayıp düşmanımızın topraklarına gir. Karşılaştığınız her kurdu hedef alın mesajımızı yaş gözetmeksizin vermeliyiz. Ne? Hani sapıksınız siz ya.
Yani müritleri onun adına seni öldürmek istese de bu elçiyi seviyor musun?
Elçi bunlar olsun istemezdi.
Yazılarında hiç şiddet yok.
Bunu halkına anlatmalısın.
<sighs> İnsanları taşlamaya ve asmaya o öldükten sonra başladı. Onun laflarını alıp değiştiriyorlar. Metni okuman gerek.
Tamam.
O öldükten sonra mı? Elçi yok mu yani? El- Elçi, elçinin elçisi mi var? Bir tane lavuk karı var bildiğim, bunun karnını kesmek isteyen. E, o elçi değil miydi ölen? Ben kafam çok karıştı. Hadi artık şu hikayeyi bağlayın bir şey abi ya. Vallahi baydın artık ha. Oo. Bozuk para da bulamıyoruz zaten. Ya niye böyle angut gibi koşuyor bu şimdi yavaş yavaş? Buradan merdiven çıkıyor. Tamam. Çocuk oradan gitti. Şurada da bir yer var. Aynı kata çıkıyor eminim ama belki burası diğer taraftan ulaşılamaz olan bir yer mi? Çık. Çıkmıyor zaten. Ben de buradan oraya, oradan oraya çıkacaktım. Yapmıyor. Tamam. Hey çocuk, beni izle. Sana şimdi bu işin nasıl yapıldığını göstereceğim.
Rüzgarlıymış. Bu da ne böyle lan?
Köprü işte.
Lev.
Beni izle.
Ayda.
Yavaş gideceğiz.
Yapabilir miyim bilmiyorum.
Ha, ses. Tat. Ey bakayım başını.
Bu düzenli kullanılıyor mu?
Evet.
Yalancı seni.
Oo, oğlum hiçbir şey görünmüyor lan.
Hiç de bile.
Ben ben de korkardım orada.
Yani en işlek yol değil tabii.
May she guide you.
Aman tanrım.
Sen aşağı bakmamaya çalış.
Tamam, hiç can aşağı. Bakacak başka bir yer mi kaldı birader? Biraz daha yukarı baksan Allah'ı göreceksin.
Lanet olsun.
Ya hadi hadi.
Nasılsın?
Hala şu gerçek gücü bekliyorum.
Havadarmış.
Havalı.
Ne?
Boş ver ya.
Sen ve arkadaşın Owen arasında neler oluyor?
Hayret bir şey Lev, sırası mı şimdi?
<laughs>
Çok tuhaf görünüyor.
Hadi git.
Ya madem böyle bir köprü yapıyorsunuz hacı. Yani var zaten belli ki bu köprü dediği şey e, ne bu? Crane mi deniyor buna? Crane Türkçesi neydi? Winch. Winch, winch.
Çok şükür.
Winch yıkılmış binadan binaya, bina, binanın üzerinden diğer binaya. Hani onu
Başardım.
böyle ufak basamak ne bileyim
Gel hadi.
Bir dakika durup beni takdir edebilir miyiz?
şöyle tahta koymuş kenarına. Onu yap.
Henüz değil.
Ya bir susun lan. Ana nasıl sinir oldum bak. Bugün çok iriteyim.
Buraya gel sarılacağım.
Birazdan sarılmak istemeyeceksin.
Niye ki? Niye ki?
Görürsün.
Yine yükseğe, daha da yükseğe çıkarıyor.
Ha siktir Lev.
Sorun olmayacak. Sadece bana bak.
Oha. Lev oğlum sen şöyle eğileyim de.
Lanet olsun.
Bak burada ölme.
Siktir.
Burada bak. Yani yükseklik korkun olmasın yine düşebilirsin. Rüzgara baksana abi.
Bundan nasıl korkmuyorsun? Elçiden alıntı yapayım dedim.
Yükseklik beni korkutmaz.
Ne korkutur?
Okyanus. Köpekler.
Aman tanrım.
Oğlum köpekten korkulur mu?
Az kaldı.
Siktir.
Hey, bak, hastaneyi görebilirsin.
Bu mu yani? O kadar.
Ha siktir. Ha siktir.
Aha.
Bana bak.
Yapamam Lev. Yapamam.
Evet yaparsın.
Hayır.
Oo.
Yapacaksın. Hadi gerçek güç.
Gerçek güç.
Şöyle bakmayalım.
Gerçek güç.
Oğlum o rüzgar düşersin orada. Oradaki rüzgar.
Tamam.
Abby, Abby.
Niye öyle bir şey yaptı? Yani saçmalığın daniskası.
Tamam, neredeyse bitti. Başarabilirsin. Dikkat et.
Evet. <clears throat> Yırttık.
Siktir.
Çok az kaldı.
Pekala.
Yukarı bak.
Tamam.
Hadi. Ne yapmam gerekiyor? Hadi. <clears throat>
Hadi.
Yani yapa yapa bunu mu yaptınız?
Abby!
Yine mi düştük? Oo! Abo! Oo! Gökdelenin tepesinde bir havuz. Penthouse. Sanırım bir penthouse'a denk geldik ya da spor salonu, işte sauna, gökdelenin saunası bilmem nesi, cart curt vesaire.
Hazır mısın?
Bir dakika bekler misin?
Çok bilemiyorum açıkçası neresi olduğu gökdelenin. Hiç gökdelende yaşamadım. Hmm.
Peki. Tamam.
Şöyle çevireyim. Ha işte kestirmeden geldik.
Peki şimdi?
Kestirmeden kastı bu muydu?
Bilmiyorum.
Nasıl yani?
Bu doğru bina ama bu tarafına hiç gelmemiştim.
Lan oğlum sen de.
Köprü bizi binanın arkasına çıkarıyor. Burayı bilmiyorum.
Tamam, o zaman
Ya buluruz desene. Nere, ne kadar
aşağı inen bir yol bulalım.
ne kadar uzağına gitmiş olabilirsin ki yani. Hallederiz de sen takma kafana de hacı de. <clears throat> İyi bakalım hadi.
Kulaklı ve
En kötüsü buysa şanslıyız demektir.
Belki şans değildi.
Belki de şanslı.
Bazı kurtlar Tanrı'ya inanıyor. Dua ettiklerini duydum.
Al.
Ama ben inanmam.
Aynen spor salonuymuş.
Öleceksem kendim için öleceğim.
O zaman ne işin var burada? Neden bizim için döndün?
Otel misafirleri için ücretsiz Wi-Fi. Şifre yüz yirmi bir sekiz yüz yetmiş dokuz.
Vicdan.
Neyin vicdanı? Bize bir şey borçlu değilsin.
Yani yükü azaltmam gerekiyordu.
Çok doğru olmuş bütün spor salonlarının aynaları aynı böyle. yüz yirmi sekiz yetmiş dokuz biliyoruz. Bağlanıyor mu lan Wi-Fi'ye?
Burası neresi? yüz yirmi sekiz yetmiş dokuz. Burası mı? yüz yirmi bir sekiz yüz yetmiş dokuz. Da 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 dam.
<laughs> Gittin şöyle.
on yedi multivitamin, alkol, patlayıcı, bant dolu diyor. Bantlık bir şey, kesici alet yok bu sefer de abi. Yani oyunun böyle her bir bölümünde bir şey mutlaka çok eksik oluyor. Diğerlerinden böyle bol bol yağdırıyor ama yani hani al yıkan o kadar. Ama burada yok. İşte diğer malzeme yok. Burada kesici. Bir ara kesici yağıyordu biliyorsunuz. Alkol yoktu. Bir ara alkol yağıyordu, bez yoktu, bilmem ne falan filan. Bant, bant. Bir ara bant sıkıntısına girdik. Yani madeni para. Oğlum çekil. Vallahi bak vuracağım kel kafana ha. Ulan kel olanı. Girme. Geri dön. Hayır.
Buradan inelim.
Tamam inelim de ben
Sokağa çıkarsak hastanenin yanında olacağız.
oradan giderse gö- dönmeyecek. Ben de şöyle bir cümle kurayım sana. Hmm. Soyunma odası. Tuvaleta. Duşa. Vay vay vay. Dijital kodlu. <clears throat> Şimdi bezi almıyor, tamam. Ey dostum, çıkalım bu lanet olası yerden, tamam mı? Evet, oradan girdik. Buradan şey yapmıştık zaten. Biz bu kapıyı tercih ettik. Buradan gitmedik. Aynı yere çıkıyor. Çık çiki bum, çık çiki bum, çık çiki bum. Ran tan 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 ta. Ran tan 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 ta. Evet.
Cheryl. Lütfen vardiyadayken değerli eşyalarınızı etrafta bırakmayın. Lobideki temizlik dolabında bir kasa var. Şifre Wi-Fi şifresiyle aynı demiş. Biz çözdük onu hacı zaten. Teşekkürler. Yani bu nota hiç gerek yoktu. Evet gidelim. Ebi...
Cesetmiş.
Hı hı.
Sizden mi?
Hayır, kıyafetlerine bak. Al bunu. İlerisi karanlık gibi.
Ha, ne işe yaradığını anladım.
Eyvah, ilerisi karanlıksa. Allah Allah. Helal lan sana.
Bu binayı temizleme emri almışlar.
Hmm. Victor ve Irina öldü. Avery ve Mali kayıp. Ben de ısırıldım. Yuva beklediğimizden büyük çıktı. Yuva mı? Anam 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 anam. Onları havaya uçurmaya çalıştım ama fünyeler bozuk çıktı diyor. Sıçtı Rabba. Fedras'ın beceriksizliği. Çart çurt.
Lev, bu binada hastalıklı var mı?
Aşağı hep asansörle bilmiyorum.
<laughs> Ee, ben shotgun'ı alayım da. Bu da olur. Aşağı iniyor mu da? Oh, hayır. Merdivenler yıkılmış.
Sporlar.
Eyvah, maske takacağız.
Maskeni tak.
Maskem yok ki.
Gaz maskelerine inanmıyor musunuz?
Kaçmamız gerekiyordu.
İçeri bir bakayım. Burada kal. Geri çekil. Biraz daha git.
Eğer ölürsem buradan çıkamam.
O zaman dua et de ölmeyeyim.
Yani. Hadi bakalım.
Pekala, gaz maskesi. Gaz maskesi.
Dayı, gaz maskesi var mı? Yok.
Haydi.
Ha siktir, bu bina mahvolmuş.
Bir noktadan sonra asansör buluruz herhalde. Dur ilk etapta şunu alayım da kalabalıklaşınca. Buradan nereye gidiyor? Burası çıkmaz. İyi. on yedi idi. sekiz aldık şimdi. Aa, daha önce de kaç almıştık? Unuttum. Neyse. Şunları da kullanalım. Yanıcı mermiler kaç olmuş? kırk iki. He. elli istiyor. Daha hızlı nişan alma olur. Daha hızlı üretim. Bu da olur. yirmilik bir şey var mı? Yok.
Siktir. Lütfen yukarıda kal, tamam mı?
Kim ki o? Burada bir ateş açtın mı hepsi gelir abi. Toplanır buraya yalnız. Alkol. Birazdan mevzu patlar burada. Ne yapalım biliyor musunuz? Evet, doğru tahmin ettiniz. Bölümü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde bu binada neler olduğunu göreceğiz ve sonunda aşağı inip hastaneye ulaşacağız diye tahmin ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.